Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar geçenki yani iki video öncesindeki aldığım arabayı hatırlıyorsunuzdur. Koenigsegg Agera R. Bu da onun serisinden, yani Exotic serisinden bir araba bu da. Lamborghini Essenza mı? Nasıl okunuyor artık? SCV12, çok garip bir adı var. Bakın burada şeyin o serinin modelleri. Şu bizim Agera. Gördüğünüz gibi burada Bugatti DB110 var. Şunu göstereyim. McLaren Speedtail var ve Alfa Romeo bilmem ne nasıl okunuyorsa artık o. Siz söyleyin. İşte bunları açacağız. Bu iki modeli açacağız. Turntable'ımız ve yani klasik camımız. İnşallah premium yine parçalamaz. Bir de bu Volvo 240 Drift Wagon açacağım. Bunu antika pazarından almıştım 150 liraya. İsterseniz bunu açmaya ilk önce geçelim. Şimdi bu gördüğünüz gibi Volvo Drift Wagon. Volvo'nun drift arabası bu. Arkadaşlar bir şey çok kötü. Like atıp abone olun. Da çünkü yeni bir tablet alacak param çıksın. Yeni bir kamera alacak param çıksın. Laptopun yani laptop ne alaka ya? iPad birinci nesil ya. Birinci nesil. Dokuzuncu nesil çıktı. Benim iPad daha birinci nesil ya. Like atıp abone olun da yeni bir iPad alayım da kaliteli videolar gelsin. Yani şu, nasıl çekiyor baksanıza. Şöyle. Hı. Şimdi. Şöyle. Sonra. Önde farları var. Volvo logosu var ama boyanmamış. Bakayım bir şu ekranı. Var ama boyanmamış. Aynalar da var. Cam. Yani cam değil mi? Plastik. Önde bir ızgara gibi bir şey var artık. Ne? Şu an ızgara burada. Yandan çıkış şeyler var. Aa bakın burada dekaller var. Bir şeyler çok iyi gözükmüyor da iPad'de bakın. Bakın. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Gördüğünüz gibi bakın yanında dekaller var. Val. Şurada vagon yazıyor. Arkada stopları güzelmiş. Arkadaki ne? Bismillahirrahmanirrahim. Şu gıcık demir, şu demirden gıcık oluyorum ya. Şu demiri niye koyuyorsunuz şunu ya? Uf, şu gıcık oluyorum şu demirden. Bunu anlamadım ben bunu.
Bu ne ya? Egzoz gibi bir şey var. Burada Hot Wheels Drift yazıyor. Altında 240 ve Volvo dekal ne ya? Ne denir artık bunun? İşte neyse siz söyleyin. Nasıl diyeceğim? Hem model yazıyor. Altında işte Volvo 240 Drift Wagon diye yazıyor. Bu da plastik tavan, plastik teker bir model. Yani güzel. Ben çok eski modelleri sevmem ama yani güzelmiş model. O yüzden aldım. Ve şimdi geldik Lamborghini Essenza. Bayağı güzel bir model yani. Bu kaçıncı? Altıncı premium yok. Altıncı. Şurada bir tane de premium vardı. Nerede o? Bakın. Şurada Hyper Sport var. Lykan. Bir de şurada bir tane daha modelim vardı. Nerede hatırlamıyorum. İçeride o. İşte bir tane daha premium. Şunu biraz yapalım size. Ups. Bu da işte bir tane premiumlarından biri açmıştık. Merhaba. Şimdi Lamborghini Essenza. Arkadaşlar bu arada ben kursa başladım. Karate kursu. Yani çok güzel şeyler var orada. İşte orada her cumartesi pazar seans oluyor bir saat. Şimdi açmaya başlayalım. Bunu da size duyurmuş olayım. Gitmek isterseniz Dojo Spor Toto orada Ankara Spor Toto. Buralara yakın yaşıyorsanız gidebilirsiniz Spor Toto. Şeyde Arkadyum'un olan oralarda yakın yani Arkadyum'a. Arkadyum'un oralarda yaşayanlar buraya gidebilir. Oo. Şimdi beni de orada görürsünüz. Oradaki şeye gidersiniz. Beni de görürsünüz. Beraber yaparız karda. Şimdi oo, ağırmış bayağı. Önde Lamborghini logosu ve 63 şeyi var. Bu arabanın numarası 63 galiba. Farları var şurada. Şunlar var. Gördüğünüz gibi. Şu premium zorladı ya. Yine buna baksanıza ne yaptı premium. Sonra yanda 63 dekali ve Lamborghini yazısını görüyorsunuz şurada. Dikiz aynaları var. Bu şekilde. Bakın şurası şey olmuş, biraz yıpranmış. Oraya boyarım ben. Şimdi siyahla geçerim şuraya bakın. Şöyle göstereyim size hatta. Bakın şurası. Biraz şu an yıpranmış. O sıkıntı değil zaten. <coughs> Arkada arabanın yarısı boyutunda neydi bunun adı? <clears throat> Rüzgarlık. Rüzgarlığı var. Rüzgarlık bir de öbür adı neydi? Spoiler. Spoiler var. Burada çok garip bir farı var. Yani bir damla şey yapmışlar yani. Beklemezdim. Bir premium'da böyle bir şey, yani şunun şey bile daha detaylı yani. Arkadaşlar bu videoda kaç tane yani dedim bilmiyorum. Yani siz sayın isterseniz. Ona göre like atın. Kaç tane saydıysam o kadar like atın ve abone olun. Tamam mı? Bu şekilde şey var. Ne kadar yani dersem o kadar da abone olup like atacaksınız. Şimdi ben yani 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 demez miyim? Dedim bile. Neyse. Altı da demir taban kauçuk teker bir model. Böyle güzel oldu. Şimdi yani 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 herkes 100 kere abone olursa, beni de 100 kişi takip ederse 1000 like olur yani. <laughs> Bak yine yani dedim. Neyse. Çok boş yaptım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde arabalarımız burada. Aa, ne diyorum ben ya. Arabaları turntable'da göstermeyi unuttum. Turntable bir kere de bir inat etmesen ya. Şu turntable'da ne anılarımız var. Hı. Şu şurasından sonra bakın şurada da şey var. Benzin girişi var. Benzinli mi? Benzinli mi bu araba? Yani elektrikli olmasını da beklemezdim de. Dönsün turntable'da böyle. Alalım. Bunu da koyalım. Şöyle dönsün. Ve tamam oldu. Şu turntable'ımızı da kapatalım. Ve koyalım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.